Hadi kayıt. Hadi.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2026 için bir şeyler yapacağız. Ablam yanımda. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk Deniz.
Nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar, ablam Isparta'dan dün geldi. Kendisi görsel sanatlar, güzel sanatlarda çalışıyor.
Güzel sanat.
Isparta Güzel Sanatlar. Şu an burası da Antalya, Manavgat. Gördüğünüz gibi burada da ben de bu. Size bakın, Tuti'yi göstereyim size.
Değil mi?
Sizi Tuti'yi göstereceğim. Dur. Arkadaşlar, Tuti şu anda kamera arkasına koydum. Şu an. <laughs> Tuti bir poz ver. Dur. Görünmüyor. Bir poz ver Tuti. Tuti'ye bak. Ne yapıyorsun kızım? Kızım dur. Pişt, pişt. Arkadaşlar, kafesindeyken çok acıtıyor. Onu da diyeyim yani. Kamera arkasında. Şu an o da bizi izliyor bu arada.
Evet.
Evet, ne yapalım o zaman? O zaman Uno oynayalım. Ama Uno'muz nerede? Tuti tableti ısır. <laughs> Tuti tabletin yakınına git. Bak sakın orada sıçma ha.
Sakın ha.
Tuti'yi veya yani bilmiyorum, kafese götürelim bence. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir gün biz boks yapıyorduk Egemen'le.
Deniz oje sürelim.
<laughs>
Siyah.
Arkadaşlar, bir gün boks yapıyorduk Egemen'le. Karşılığında da Egemen bir kere Egemen boks oynarken yılların ölüm vuruşunu yaptı. Kendisi şu an yerem dudağımda. Şöyle.
Ha. Hadi sen oje sürelim.
Aa.
Siyah.
Ya ben senin bir ojene koyarım. <laughs> Ya geçen gün annemin ana sınıfına bir günlüğüne gitmiştim.
Hı.
Orada da zaten yüzüme korsan yüzü yaptılar.
Hadi yeni yıl.
Yok ya. Tuti senin de kafesine. Yok yok yok. Yok, ben kız mıyım ya?
Bak ya, niye erkekler de sürüyor? Rockçılar sürüyor. Sen de
Arkadaşlar, birazcık ev vlogu yapacağım. Ev vlog.
ev vlog yapma.
Vlog yapmayayım mı?
Yapma.
O zaman diğer odaya geçelim. Evet, diğer odaya gideceğiz. Hadi geçelim.
Kayda girdik. Kapı çalıyor, kapı çalıyordur. Kapı işi bozdu, kapı videoyu bozdu. Merhaba anne.
Video çekiyoruz. Yedim ben.
Ben yemedim.
Simit var. Deniz video çekiyor.
Aa. Kalemin ne işi var? Evet arkadaşlar, annem geldi. Anne hoş geldin.
Hoş buldum anneciğim.
Arkadaşlar şimdi sizlerle ne diyordu, ne deniliyordu bunun adına?
Deste.
Dur daha iyi görebilmeniz için şöyle. Evet. Şimdi sizlerle bu oyunu oynayacağız. Tabii ki etrafı önce bir aydınlık olsun çünkü.
Hangi oyun oynayacağız ama pişti mi?
Ben hatırlamıyorum adını da bu oyunun. Şu an 7 atıyorsun, 3 çekiyorsun. O oyunu oynayacağız işte. Hadi bakalım. Açtım burayı. Arka tarafı da açayım mı? Bence açayım. Birazcık şey olacak.
İyi, iyi ya böyle.
O ana kadar sen şey konuş.
Ne konuşayım? Merhaba.
Takipçilerimle konuş işte. 5 abone. <laughs>
Evet.
Aferin. Çok iyi konuştun. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle.
Bu oyun nasıl bir şey?
Ha. Bu oyun mu nasıl bir şey? Bu oyunu şimdi şöyle oynayacağız. Biz bu oyunu şöyle oynadık. Annem ve babam şöyle öğretti bana. Şöyle. Ben karıştırmayı bilmiyorum, <laughs> sen karıştırırsın.
Son iki kartı çeviriyorsun. Şu joker, bir saniye jokerleri çıkaralım.
Bunun arkası yani direkt joker değil. Arkadaşlar bak. Bir tane joker kart var. Bir de bir tane arkası. Bir de şöyle karalanmış joker kart var. Galiba Gülşen ablam küçükken karalamış.
Yok o şey kasetler böyle bozuluyor ya. Bozuk kaset bu.
Evet arkadaşlar, siz görmüyorsunuz ama ben bir şekilde ayarlayacağım kamerayı. Evet arkadaşlar, şu an oyunun kurulumunu bayağı bir yaptık. Ben şöyle dur. Hatta şöyle, evet, dizlerim de böyle kalsın yani. Hadi başlıyorum o zaman. Arkadaşlar kartlarım.
Başla.
Kartlarım şunlar. Sakın ablama yorumda söylemeyin. O Gülşen abla bak bu kartları <laughs> yorumlarda. Vallahi atarım takipçilikte. <laughs> Şöyle. Ya bu kamerayı da ayağım gözüktü ya. Dur ben tekrar bir kamerayı ayarlayayım. Arkadaşlar bence kamera artık böyle iyi. Şimdi abla bak. Gülşen abla. Oyun şöyle başlıyor. <clears throat> İlk başta sinek atıyorsun. Ama 4 olduğu için ben de 8 olduğu için ilk ben başlıyorum.
Bütün sinekleri mi at? Ha, sinek atıyorsun. Hangi oyunda bu ya?
Şimdi
Hatırlar Batak mı?
öyle.
Pis yedili bu.
Pis yedili mi?
Hı hı.
Ha doğru, pis yedili demişlerdi bana. Şöyle. Arkadaşlar kartları görüyor musunuz bilmiyorum ama görüyormuşsunuz.
Bunda şeylerin de bir özelliği vardı.
Ne?
Yok bende sende. Onun 10 ve asında bir özelliği vardı da hatırlamıyorum onu.
Allah. <laughs> Attığımda kapandı. Şimdi arkadaşlar bakın 3 tane kartım kaldı. Ve şu. Evet, kartlar bunlar. Atıyorum. Tek. Ne atarsan at çünkü o artık Joker.
Hmm.
Evet. Arkadaşlar şimdi tekrar diğer ikinci oyun. Arkadaşlar ablam video çok uzun oldu ama ablam video çok uzun oldu diyor ama 8 dakika oldu daha video. Bence bir 15 dakika veya 10 dakika falan olsun değil mi?
Tamam.
Yani
Bir tur daha oynayalım o zaman.
evet, bir tur daha oynayalım.
Ver kart.
<laughs> Ekmek, köpeğin önüne ekmek atar gibi. Arkadaşlar biz kartları hızlıca ayarlayalım. Evet arkadaşlar, kartlarımızı hazırladık. Yine her zamanki gibi. Başlıyorum.
Başla. İlk tur sinek atmak.
Biliyorum. Evet. Allah, şansımı denesem mi ya? Şansımı denesem mi diyorum çünkü bir tek yedili kaldı.
At bakayım.
Sinekten.
Kaç çekiyordum 7 gelince?
3. 7 yok muydu sende?
Yoktu.
Çuhe. Teşekkür ederim. Çok. Sağ ol. Evet arkadaşlar. Şimdi.
Joker attığında istediğin şey yapabiliyordun.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum ben. Aynen.
Onda da bir şey vardı. 10 ve As'ta da vardı ama onların özelliğini hatırlamıyorum.
Şöyle kart çekeyim ben. Yok arkadaşlar, çektiğim kart.
Ben de.
Hop, dur bakayım. Dur bebeğim. <laughs> Dur bebeğim. Al bakalım. Al bakalım.
Erdar da atabiliyor mu lan?
Evet, çünkü onlar dur demekti ya. Böyle sen oynamıyorsun.
Ha, as mı? As dur demek değil mi?
Evet, bunlar dur demek.
Tamam. Doğru.
Dur. Birazcık yana kaymış galiba. Hatta çektiğimiz kartları da görürsünüz. Bakın şuradaki oyunun kartları. Şu anki attığımız kartlar. Şuradakiler de çektiğimiz kartlar. Evet. Şimdi.
Attım sende.
Altı mı attın?
Hı.
Ya şansımı denesem mi bilmiyorum. Bir tane daha yedim yok. Bir tane yedim var. Yok ya
Sinek yedi mi?
Maça yedi.
Hı. Bütün yediler oluyordu herhalde.
Yo, bütün yediler olmuyordu.
Sen sinek yedilisi mi?
Hayır.
Normal 7 olduğunda da 3 çekiyorum değil mi?
Evet. Her de yedi geldiğinde 3 çekiyorsun işte. 6. Pardon 9. Sen anlamadın galiba bak. Yedili hangi renkteyse onu atıyorsun ama sonra farklı bir yedili atabiliyorsun karşıda da varsa. Sen atıyorsun ve ben de farklı bir yedi atabiliyorum böyle. Bir keresinde babama 12 çektirtmiştim ha. Annemle birlik olup babama 12 çektirttik.
Yok.
Tek. Arkadaşlar parlaklıktan göremiyorsunuz. Ben direkt şöyle ablam bir kart aldı.
Yok.
Arkadaşlar nedense yansıma yüzünden şuradaki biraz.
Yok hala.
Yok mu hala? Ben de çekeyim. Bende de yok. Olmaz Michael, bende de yok. Evet, ablam yine çekti.
Hı. Bekle.
Ne yapayım?
Ama atacak kartım yok.
<laughs> Bekle.
Heh, İstediğimi yapabiliyorum değil mi?
Evet.
Kupa.
Kupa. Uf, ne ballıyım ha. Aldığımda kupa çıktı. Arkadaşlar bazen karayla kupanın şeklini değiştirebilirsiniz, rengini yani. Ama şuradaki şeklinden anlarsınız yani.
Sen de
Bilmeyen varsa da açıklamasına kim bilir belki de yazabilirim unutmazsam. Yok. Arkadaşlar 3 kartım oldu. 3 kart. Şöyle göstereyim. Gösteremedim daha çok net.
Sen de.
Yok dedik ya.
Attım.
Ha. Hop. Boom yapıştırdım da hop. <laughs> Ne alakaysa. Al bakalım.
Tek.
Bende de tek 3 çek.
Eşek.
<laughs> Laf sokuyoruz birbirimize resmen. Evet.
Sen de.
Sende.
Attım.
Onatınca ama geri sana geliyor.
Hayır ya, onun kuralı öyle değildi. Ha, bende mi? O asta değil mi ya?
Yo. Pis dilde de oluyor. Yine sende. Onu attığında ve
Yok, sende.
şöyle alayım. Yok. Sende.
Hmm.
Gördün mü Google Chrome'dan açıp? İyi girdin.
Yok.
Arkadaşlar Allah. Kartlarım. Efendim anne. Dur anne, şu an videodayım ve oyunumuz bitmek üzere.
Ha, şeymiş. Kart akış yönü terse dönüyormuş.
Benim annem öyle öğretti bana. Hadi. Hop.
Ya böyle giderken böyle dönecek de biz iki kişi oynuyoruz.
Evet.
Sen de.
Tek demeyi unuttum bu arada. Yok. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu hala duruyor şu kartım.
Yok.
Arkadaşlar, simgeleri de şunlar.
Yok.
Yok ha. Of vallahi Allah'ım lütfen şu sayı çıksın dedim ve çıktı. Ne oluyor abi? Her defasında bir şeyi tek bu arada. Tek. Tek kartım da bu arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yok.
Tek kartım hiç iyi olmadı. Keşke kupa çıksaydı diyecektim. Kupa çıksaydı diyecektim bu tek kartıma. Yok. Bu arada <laughs> kartlar bitti. Arkadaşlar, şimdi de tek yine.
Tek.
Bende de tek.
Sen de.
Yok.
Yok mu?
Evet. Bismillah. Ne yapıyorsun?
Bismillah.
Ne yapıyorsun peki?
İyi de oynayacağın biri yok ki şu an.
Olsun, ne yapıyorsun?
Kupa.
Çek bir şey. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet. Oyunumuz bitti. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi ben aslında 4 tane videom var ama izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. <clears throat> Eğer bu videoyu sence kaç like gelir?
5.
30, 50 olsun ya. Veya 100.
Hadi 50 olsun.
50 like bekliyoruz bu videoya. Hemen aşağıdan o güzel ellerinizle abone ol ve like at tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.